Selam arkadaşlar, merhaba.
Param yok, pulum yok, kulum yok, kutum yok, kuzum yok, sıfırladık dayı. Hey hey eminim koy koy koyunum bile yok. Hey hey eminim koy koy koyunum bile yok. Yok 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 da yok. Yok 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 da yok.
Arkadaşlar bugün ikinci videomuz. Her gün düzenli olarak video koymaya karar verdik. Yine aklımızda hiçbir şey yok. Çulsuz'la birlikteyiz. Çulsuz 2 gündür hasta. Duş al diyorum, duş almıyor. Su kesintisi olduğu için duş alamadı.
Alamadı. Su faturası fazla gelecek diye almadım.
Dışarıdan geldi.
İçim yanar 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 ya. İçim yanar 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 ya. Canım yanar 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 ya.
Sonra darp edilerek evden dışarıya zorla çıkartıldım.
Senin kafanı kırayım da gör.
Darp edilerek mi?
Para kazanmamız gerektiği söylendi.
Para kazanmamız değil. Para kazanmanın yöntemlerini arayan iki insanız biz sadece. Para kazanacağımızı kimse göz önüne koymadı yani.
Beni insan olarak mı görüyorsun?
<laughs>
Beyler iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İnsan mıyız?
İnsan. Kesinlikle insan. Neye göre?
Bu arada pert olan motorunu tekrar göstermek istediği için, çünkü kendisi 5 yaşında bir çocuk olduğu için sürekli bir pert olan motorunu belli etmek istiyor. Tekrar motorumuzu buraya koyduk. Kendisi dahil olmak istiyor mu sormadık bile.
Abicim beni bir bırak!
Neyse arkadaşlar, bugün konseptimiz.
Sevgili Zondukla.
Konseptimiz. Ben kendimi çekmeyeceğim ya. Tamam, videoyu kapatmamı istemiyormuş. Ben panik yapmışım.
Ya şu an kendim Instagram'daki o...
Çünkü ben bir kölesi olduğum için abi yap, et, tamam.
Niye biz birbirimizin kölesi değil miyiz?
Hayır değiliz. Ben senin kölen değilim.
Neyiz?
Ben senin hayat arkadaşınım.
Vay be. Geliyordur. Kusura bakmayın arkadaşlar, hasta olduğum için. Mecburen bu ses tonuyla hitap.
Ya.
Eylül ne kadar beni taklasa da şu an. Hayat aslında tek kişiliktir. İnsan iki kişi olmak için sever, üç kişi olmak için sevişir. Yaşamak sonunda öldürür insanı. Ama insan öleceğine inandığı halde hala yaşamaya devam eder.
Yok ya. Allah Allah. Ya. Vay be. Bizans. Allah Allah. Oo.
Sen hiç hayatında aşık oldun mu yavrum?
Bunu galiba 100 milyonuncu kez dinleyişim ama galiba <laughs> tek bildiği şiir bu. <laughs> Onu da videoda söylemek istedim. Moralini bozma.
Daha güzel bildiğim yerler de var. Yok.
Daha güzel bildiğin yerler nedir?
Antarktika, buzullar.
Antarktika. Antarktika. <laughs>
Sanmıyorum. Kendisi as Vanlı olduğu için Adana'nın nerede olduğunu da Tamam, ben de Kahramanmaraşlıyım, ne yapayım?
Vanlıyım.
Az önce debiyak, demine bayak. Kurnazlara kottuş, kibara kıyak. Çukur tasa kaklık, dağlara koyak. Yaz bahar eyyamı hoş derler bizde.
Kürt ve Türk'ün bir araya gelişi.
Şimdi <laughs> öyle demeyelim. Ben zaten genel olarak ırkların var olduğuna inanmayan birisiyim. Yani hepimizin dünyalı olduğunu düşünen birisiyim.
Sizden çok fazla bir şey istemiyorum. Birazcık medeniyet Allah aşkına. Bir an evvel kendi zamanıma dönüp Ceku'yu kurtarmam lazım. Önce iki ayak üzerine durarak başlıyoruz. Bakın şu, şu. Zor değil. İki ayak, dik bir tavır, herhangi bir özel tavır yok. Şu. Allah aşkına. Hadi baba. Hadi babacığım. Gel babacığım.
Onun için de ayrımcılık bence doğru bir şey değil. Kürt, Türk, Vanlı, Maraşlı, işte İstanbullu, İzmirli, Ankaralı bir şey fark etmiyor yani. Sonuç olarak ben Kahramanmaraş doğumluyum ama yıllarca Tekirdağ'da, İstanbul'da yaşadım, İzmir'de yaşıyorum. Yani bundan dolayı da kendimi dünyalı olarak görüyorum. Yani bence hepimiz dünyalıyız ama hani kendimize saçma sapan şeyler yaratıyoruz. İşte sen Kürtsün, ben Türk'üm, o Vanlı, o bilmem neydi falan. Bunlar bence saçmalık. Bak cebi de fırt. Al, al, al. Cebi de yırtık, al. Al amına koyayım, al. Bak donum olur. Olmasa bacağım gözüküyor.
Bak götüme. Bak bak bak, iyi bak. He? Donum görünüyor. Donum olmasa bizzat götümün kendisi görünecek.
İşin özü aslında şu. Evet, zor günler geçiriyorum hayatımda. Fakat bazen insanı en büyük esir eden şeyler duygularıdır. Yaşamış olduğu duygularıdır. Az önce de söylediğim gibi insan ölmeden ölebilmeli. Yani bu intihar etmek gibi bir şey değil. Kendi içindeki o kibiri, varoluşsal çırpınışları ölmeden öldürebilmelisiniz. Çünkü ne nereden geldiğinizi ya da nereye gideceğinizi de bilmiyorsunuz. Ya bugün evet, örnek veriyorum, çok pahalı motorlarım oldu, çok pahalı şeyler falan filan. Cart curt. Şimdi bu noktaya geldim. Yarın ne olacağını yeniden biliyor muyum? Bilmiyorum yani. Yarın belki daha iyilerini alacağım ya da daha kötü bir noktaya geleceğim. Belki sokakta yaşamaya başlayacağım. İnsanız sonuç olarak. Ha, ama bir gerçek var ki milyonlarım da olsa, cebimde hiç param olmasa da finalde gideceğim yer belli. Yani aslında hepimizin gideceği yer belli. 2 metrelik bir çukurun içerisinde, o da nasip olursa ki nasip olmayanları da gördük. Örnek veriyorum, denizde boğulursun, kaybolursun. Depremde ya da ne bileyim herhangi bir savaşta paramparça olursun gibi gibi şeyler. O bile nasip yani.
İnsanlık olarak hiçbir şeyin farkında ve bilincinde değiliz. Zaten beni bu hale getiren şey de bu oldu. Yani ben bugün doktorumla konuştuğumda da psikolojik tedavi görüyorum.
Hanımefendi ben deliyim.
<laughs>
Şu aralar bıraktım, gitmiyorum da neyse.
Evet.
Bugün ben doktorumla konuştuğumda da yani <laughs> bunu açıklamak zorunda değildik ama evet, maddi durumlardan dolayı psikolojik tedavi göremiyorum falan.
Sigortası yok çünkü. <laughs>
Ya bugün doktorumla mesela konuştuğumda da yani bana diyor ki evet ne yaşıyorsun içinde? Aslında içinde hiçbir şey yaşayamıyorum. Yani hangi anlamda yaşayamıyorum? Yılmaz Güney'in bir sözü var yani, önceden diyor rakının diyor salatanın bir tadı vardı sofrada. Artık o tat da kalmadı yani. Rakının da salatanın da bir tadı yok yani. Ben biraz galiba hızlı yaşadım ve çabuk yoruldum. Belki daha yaşamadığım birçok şey de olabilir yani. 30 yaşındayım sonuç olarak. Evet, birçok şeyi yaşadım, birçok şeyden geçtim ama bence yaşanmamış günlerim de var. Daha kötüsü ya da daha ileri de olabilir. Bunu bilemiyorum. Ama dediğim gibi insan bence ölmeden önce ölebilmeli. Kendi içindeki kibrini öldürebilmeli derim ben. Eylül. Sen ne dersin?
Ben de öyle derim. İnsan kibrini öldürürse yaşamayı unutabilir ama diye düşünüyorum.
Yaşamak nedir peki? Yani zaman nedir peki sence? Sence zaman diye bir şey gerçekten var mıdır dünyada?
Zaman diye bir şey
Yoksa zaman dediğimiz şeyi biz kendimiz mi üretiyoruz? Zaman bir saçmalık mı acaba? Mesela şu ağaca sorduğunda bir zamanı var mı? Kendisinin kaç yaşında olduğunu biliyordur değil mi?
biliyordur tabii. İnsan bilir ne yaşadığını.
Ama mesela sana
Oğlum insan bilir ne yaşadığını ya. Yaşarken anlamadın mı sen ne kadar yaşadığını ya?
Abi anlamadım, ne bileyim ya.
var bizde de var bir derinlik var. Var bizde de bir derinlik var yani.
Her şeyi çözmüşsün hemen reis. Bravo.
Biz de derin, biz de deriniz. Öyle şey, biz de deriniz.
Sen de mi denedin?
Öyle şey yapma yani.
ATATÜRK'ün Adam şiiri var. Senden ricam onu da buraya eklersen çok mutlu olurum bu videonun içerisine. ATATÜRK'ün bir şiiri var. Adam, insan şiiri.
Bize bir okur musunuz?
Tabii ki de okurum Eylül Hanım. Gelenler adamdı. Buldukları insandı. <coughs> Çok özür dilerim. İnsan yalnız.
<laughs> 23 Nisan
Çünkü bugün gel. Çünkü bana sizin belanızı versin.
şiir okur gibi.
O zaman baştan almak isterim. Gelenler adamdı. Buldukları insandı. İnsan yalnız Tanrı'nın yarattığı mahluk.
Aşkım ne olur 23 Nisan'dan çık.
Tanrı'nın insanı yer ve içer. Tanrı'nın insanı yer ve içer.
Tamam, bu şiiri buraya ekleyeceğiz, tamam mı? Oraya ekleyeceğiz orada.
Tamam, bunu
Evet, insanların lütfen kendi düşünceme göre tabii ki de yorumlayacağım.
ekleyeceğiz abi.
Adam, ben bunu araştırdım. Bizim aslında cennetteki sıfatımız adamlık. Yani bu adamlık kadın erkek ayrımı değil. Yani kadınlar da adam olarak geçiyor, erkekler de adam olarak geçiyor. Gelenler adamdı. Dönüştükleri şey insandı dedikleri zaten işte insan. Yani dünyadaki yaşayan varlıklar insan diyoruz ya, nasıl hayvanlar var, bitkiler var. Bize de insanlar diyorlar genel olarak. Kendi düşünceme göre yine söylüyorum bunu arkadaşlar. Ne diyor? Tanrı'nın insanı yer ve içer diyor. Tanrı'nın adamı yaratır ve düşünür diyor. Yani aslında İslamiyet'te de şey der ya, ruhu aşk üflendi. Yani bu şey demektir. Aslında hepimiz Tanrı'nın birer parçasıyız. Yani ruhu aşk üflendi. Tanrı bize üflediği için gibi.
Peki.
Diyor, biliyor musun? İnsan ölmeden ölebilmeli dediği nokta bu işte aslında yani. İnsan ölmeden kendi içindeki o kibiri öldürebilmen gerekir ki adam olabilesin.
Bu bir manipülasyon.
Yani maalesef ki insan her şey oldu ama insan olmayı başaramadı arkadaşlar.